Dedim ya, aha işte o yavru buradaymış bak. Gizli gizli saklanmış bir ya. Şimdi niye bu düşünce? Bakın pamuklu. Bu da yengesi oluyor. <laughs> Yengesi. Ablasının teyzesi yani. Ablasının ablası. Aynı şarkıyı cennetin için diyor. Şarkıyı cennet. Arkadaşlar bir de ıstırıyor bu. Bir de ıstırıyor bu, ıstırıyor. Aa, aa, halime ıstırdı. Adi köpek. Arkadaşlar şu anda elleyin bakın. Ne yapacak bak. Aa, ne yapıyorsun lan manyak? Pişten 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 pişten. Pişten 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 pişten. Aynı şarkıyı dinlettin. Hiç diyorum hiç sarı. Bak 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 bak, ıstırmaya çalışıyor bak. Istırmaya çalışıyor bak, ıstırmaya. Aynı şarkıyı dinlettin. Hiç diyorum hiç aynı şarkı. Nereye gidin lan başkasının bahçesine? Aha bizim toramanımız da burada. Arkadaşlar bundan bir iki hafta önce bizim toramanımızın boğmuşlar. Bak arkadaşlar. Dur lan be. Of of, çok kötü olmuş orası ya. Bakın şu an Toraman ne yapacak ben orayı elleyince. Bakın. Gıdıklanıyor. Da acıyor. Çek lan şu kafana bir. Çek şu kafana. Çek.
Saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır. Ülkemizde olduğu gibi
Kafayı arkadaşlar. Oo. Şuna bakın.
Olduğu gibi ilçemizde de nikah törenleriyle cenaze namazlarına katılım
Arkadaşlar.
İlçemizde Covid-19 virüsünün amacıyla ikinci bir emre kadar özel toplantıların yapılması, evlerimize misafir kabul
Lan niye boğuluyorsun ya? Öf öf öf.
Tüm vatandaşlarımızın mağdur duruma kurallara uymaları ilan olunur.
Ya bir dur bir. Tasına çeke çeke çeke. Bile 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 bile. Sen benim. Çeke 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 çeke. Bile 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 bile. Sen benim. Tasına çeke çeke. Sözüne bile. Arkadaşlar bir dakika uzaktan hemen. Bakın be. Elleyince ne yapıyor? Bak yarıya elliyorum. Yat şöyle. Yat şöyle. Dur. Tamam ıstıracak le. Isıracak le. Elim gözüme girdi lan. Isıracak bu haydi ısıracak. Ya hadi ya. Bir dakika arkadaşlar be.
Böyle. Bizim piton boyu piton, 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 piton. Lan kaçma kız. Ford Focus Play Mine. Bu kadar videomuz. Bay bay. Abone olmayı ve görüşmeyi unutmayın.